Arkadaşlar hepinize merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Ben sizlerle birlikte oynatacağız, canlı yayındayız. İnsanlar koyalım, Facebook'a koyalım, Twitter'ı koyalım ve bütün her şeyi koyalım ve insanlar iki hesapları koyalım. Bir ince hesap özel olduğu için hemen basayım ben bekleyona. A üç yapması arada olsun. Ee, arada bir görüntüyü kapatayım, kusura bakmayın. Ee, Twitter hemen yapı bu hemen atayım. Bu eve Twitter telefon destek canlı yayını. Abi A S S yani oynatmayı severim. Bir saat oynattım ben hiç. Söyle Ahmet Yılmaz. Ben hep bir, bir saat oynattı. Buldum orucu orucu. Ne denemedim. Pes olmuyor mama mama mama. Pes. Kraliçenin yanına. Dur. Pes pes on bir pes dört bilmem ne. Şimdi öyle atayım, pes on birde atarız. Ha, bu böyle ama bir arada bir pis. Denemedim. Özür dilerim Ahmet. Şimdi denemenler kusura bakmayın. İtilerim. yirmi dakika oldu, teşekkürler. Tamam. Just just S S Mataf just ee, onların açız Betty parça aynı parça mami mami parça için parça için İnsanlar davet. Buraya diss atabilirsin. Okey. Mama Paçava. Batman, Batman, yüz yirmi, Batman, Batman'i hemen atalım. Batman, e, sıkar yok. E, yeni oyunları çok iyi seviyorum. yirmi üç onu hemen yapacağım en yakın zamanda, yirmi üç olsun. Evet. İleri kafemi benim. Data beş. Data beş doluysa atarız. Sokak çok siyah. Tamam. İleri kafeyle buradan verek ileri kafe. S S kaç ise? Sansür. Batman görüyor mu? Görüyor. Batman S S. Batman'i atayım bir tutayım. Batman'i görüyor musun? Burada çok dit var. Görüyorsan mı? Şu. Dönmüyorsa zaten. Somali atı. Batman gördüm. Batman. S S atacağım. Somali S S. Pardon arkadaşlar. İnsanlar, insanlar kim arıyor ya? Efendim?
Burak, yayın mı açtın?
Ha, evet doğru. Bu te
Ben de geleyim istedim.
ee, adın nasılsın? İyiyim ya. Ne, bu telefonu e, tanımadım. Bir sesinden tanıdım.
Ha. Tamam.
Senin mi telefon?
Benim.
İyi tamam. Hadi. Tamam.
Hadi Allah'a.
Hadi.
Oynuyor musun?
Onu.
Valla.
Hı.
Ver ismini, oynayak bir ara.
Vale, verelim, ben atarım sana. Eşyalarım yok.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Aha, adını sana karakterim. Selamünaleyküm. Biraz sonra biter. Desoko. Desoko. iki K. İstem. Selamünaleyküm. Desem. Arkadaşlar yavaş yazar mısın? Göremiyorum. Kaçıyorum normal insanız. Mataf atar mısın? Yastık atarım. Arkadaşlar insanlar canlı yayını bitiriyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. İyi seyirler. Oyun yaz geç. Arkadaşlar şimdi daha rahat yaparız bunu. Ne isten alalit alalit peste A üç D S komünü S F H Data üç var mı? Data üç tabi var. Çok yazan göremiyorum. Kusura bakmayın. Zaten geçen bir saat oldu. Ee, göremeyene T T yazın, benden takip edin ve Fonda verdim. Pesimi istiyorum. Pesimi kapa. Pesimi Pesimi ve Evet. Bu simülatör. Bu simülatör kaç istiyorsun? Ben attım on altısı on sekiz lira var. Fanlar yok ama en yakın zaman etelim söylersin. Burası. FIFA on dört istiyorum. FIFA on dört hemen attım. Ver verdim. FIFA on dört. İhtimal etme. Forma ileride ilerletirsem videonu en yakın. Dur arkadaşlar, biraz lütfen yavaş yavaş gören göremeyince atamıyorum. Ateşi gerekirse de dedim. Pa Pacım ben onu istemiş. Valla arkadaşlar, Discovery'nin oyun datası aldım bir oyun veriyorum. Ben on tabi veriyorum. Skabı yok. Çamurlu oyun öyle bir şey yok. Çamurlu oyun mataf istemişsin. Bunun mataf istersin normal. Parça annesi parça. Simnot istedin. Olmak için abi olmasın evet. Geçenin on ikide olmaz ama on bir buçuğa kadar sürer istersen. otuz dakika oldu. Pesimi ölçeceğim. Muhatap Muhatap bende bir sıkıntı yok. FIFA on sekiz hemen atayım kardeş.
Yap. Pardon. Çok pardon. Hemen attım. Yiğit çıkmadı. Desoka atar mısın? Desoka bir artı on var. Onu istenen bir oyun var. O bilmem ben. Oyun. Fantast set. Çamur oyunu nasıl? Anlamayız. Ahmet çamur oyunu söyleme. Hiç anlamayız. Yani, o farklı bir şey çamur oyunu. Oyunun adı bu, öyle at. Bana, ben anlayayım sana atayım. Çamur oyunu yazarsan. Forvet Pachamami. Yotat değil. İşte. otuz iki dakika canlı yayınız video. Ne kadar olmuş? on dört dakika. Parça atayım son FIFA. FIFA'yı mı istiyorsun? Kanalın amanı. Pachamami nasıl? Ha, Pachamami için Discord'da yayın Discord'da var. Discord'da gelmiyorsan tabii alamazsın. Oyun basıp çıkarsa ne Discord'da değil, Discord'da almadı. Fortnite, Fortnite. Ne bakalım. Çama oyunu yazsa bir anlamıyorum. Çama oyunu ilerlet yazayım. Ya. Ya Allah.
Tutayım ya. Çamur oyun, çamur oyun ne bak. Ya çamur oyun. Oyun, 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 saf. Çamur oyunu yok. Speed. Speed. Onun oyunun adı var arkadaşlar. Speed. Speed yazarsan Speed yok ama e, yenisini alırsan Lisat'tan atar Speed'i. Bu da yok. Speed yok. Bu arada ben bakalım buraya ne? otuz beş dakika oldu, çok iyi. Speed yok maalesef. Bakayım. S S istiyorum. Ak istiyorum. Ha, akı akı ben sesim ak speed. Osmanlı speed yok ama Lisat'a yeni speed hemen alabilirsin speed. Bir yatırım olur. Speed, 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 speed. Sulara ücretsiz sulara var. Evet. Biraz oyunu yapayım. İstiyorum. Yavaş yavaş kaçayım. Uyumam lazım. Uyumayalım, video çekeceğim. Saat bu videoda çek. Dakika İşte dakikada bir sıkıntı vardı. Ondan yaptık. Yazıyordu. Batman nasıl yeni onu çekmedim ben. Molotov iki, üç.
Çete adam işte Multiplay. Ben bütün şeyleri sattım, hiç uğraşmıyorum. Oyun atsana lan. Neyse. Neyse. FIFA yirmi. FIFA yirmi burada bir yerde var. Bu la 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 la. Pesime var. FIFA. Ah. FIFA yirmi burada. FIFA yirmi. Of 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 biraz dövüntüyü kapatayım, sesi kapattı ya. Isını. PES on bir Mas üç isteyenler. PES on bir isteyenler yazın, Discord'da atın. Artık PES on üç. PES on üç. Babam. Selamlar selamlar, oyun almak isteyen. Canlı yarın oyun. Arkadaşlar ben kırk olmayacak. otuz dokuzda iyi oldu bence. Görüntüyü açayım. Yani görüntü. İyi oldu, bari oyun attık. Yarın canlı yarına kaç atayım? Bu saatte atamaz. Hiç atmadım mı? Ah. Hiç atmadım. Sekiz buçukta olmaz.
Dokuz buçuk olur. Sekiz, yedi biraz olsun. Video ne videosu diyeceğiz? Bir şey diyeceğiz belki. Tamam. Bu kapa, bu kaydetme, bu kapa, kapa, ekranı ve ne videosu olsun ben bilmem. Şimdi arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Bir yatı şeyde görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Sen yani bu kadar videoda bir şey söyleyeceğim. Hadi bye bye görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoda ne söyleyeceğini tahmin ediyorsun. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir video isterse yarın video ne olacak hiç bilmiyorum. Baba görüşürüz, hoşçakalın. Baba görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.